Feride nasıl? Etinden et koptu şimdi onun, kolay mı?
Mahir, istersen sen kal. Ben giderim.
O sınırı birlikte geçmezsek içim rahat etmez. Sen nasılsın bacım? Doktor ne dedi?
İyiyim abi. Dikkat et dedi biraz. O kadar.
O zaman gitme vakti.
Hadi Nazif.
Dur bacım, olmaz öyle.
Yok abi ben yaparım. Olur olur bak. Ah. Songül sen Nazif.
Bir sevdiğimi hayat aldı benden. Diğerini de meçhule yolcu etti. Allah'ım bana dayanma gücü ver. Sevdiğime, ailesine aydınlık günler nasip et. Acıları son bulsun. Hürriyete el ele, her sabah neşeyle açılsın gözleri. Kader bu sefer bize çelme takma. Diğer ailem, Nazif babam, Safiye annem, İlknur'um, küçük sarı kafa Nazif'im, gülen gözlü son gülüm, elimde kalan tek yaşama sebebim Mahir'im. Yolunuz açık olsun. Saadet bu sefer bizi yoksul bırakmasın. Allah'ım şefkatini bizden esirgeme.
Kibarım, bir şeye ihtiyacın olursa bana bir haber uçur yeter.
İyi misin bacım? Rahat mısın böyle?
İyiyim. İyiyim abi.
Gel bakayım delikanlı. Geç annenin yanına. Geç anacığım.
Varır varmaz adresi yazacağım sana. Geleceksin değil mi beni görmeye?
Geleceğim tabii. Seni görmezsem, hasretimi gidermezsem yaşayamam ki. Seni kalbimden, aklımdan hiç çıkartmayacağım. Sen de beni çıkartma, olur mu? Ömrümün en güzel yeri. Beni sakın unutma.
Asla. Nasıl unuturum? Kavuşacağımız günü bekleyerek yaşayacağım ben. Bu sana sözüm olsun.
Hakkını helal et Dalyan.
Helal hoş olsun.
Benim de sana helal olsun.
Dalyan abi sağ ol. Çok iyiliğin dokundu bize.
Ne demek Mahir? Siz selametli olun, bana yeter.
Bizim emaneti sanmayı unutma.
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Hoşça kal damat.
Güle güle Nazif Baba.
Kardeşim sağ ol.
Yolunuz açık olsun.
Bakma öyle. Kavuşturacağım sizi. Hadi eyvallah.